Arkadaşlar dersimizin ikinci bölümünde ise e, şimdi de e, ışık kirliliği dersimizdeki gibi bu defa da ses kirliliği kısmını inceleyeceğiz. E, ses teknolojilerini, sesin e, bir yerden bir yere aktarımını, e, sesin kayıt edilmesini e, incelemiştik. E, şimdi ise e, ses kirliliği nedir? Nasıl azaltılabilir? Nasıl korunabilir? Bu kısmı inceleyeceğiz.
Sizce hangisinin çıkardığı ses gürültüdür? Kulağa hoş gelmeyen ve insanlar üzerinde olumsuz etki yapan seslere gürültü denir. Keman sesi hoşumuza giderken kaldırımı delen aletin sesi hoşumuza gitmez. Bu sesi gürültü olarak tanımlarız. Ses kirliliğinin diğer bir adı gürültü kirliliğidir. İnsanların ve trafiğin fazla olduğu şehir ortamında etrafımızı dinlediğimizde aslında ne kadar çok ses duymaktayız. Kulağımıza anlamlı ve anlamsız gelen ne kadar çok ses var değil mi? Yoldan geçen araçların motor sesleri, korna sesleri, bir ambulansın sesi, helikopter sesi, yolda çalışma yapan iş makinelerinin sesi gibi bizi rahatsız eden çeşitli seslerin tamamı ses kirliliğini oluşturur. Ses kirliliğinin başlıca etmenleri şunlardır: Sanayileşme, hızlı nüfus artışı, trafik, plansız kentleşme, insanların eğitimli olmamaları. Çok gürültülü bir ortamda dinlenebilir misiniz? Uzun süre iş makinelerinin çalıştığı bir ortamda bulunmak sizi nasıl etkiler?
Arkadaşlar insan vücuduna bunun etkisi şöyle, yani e, beyniniz ağrıyor, başınız ağrıyor, e, yap, yaptığınız herhangi bir işe konsantre olamıyorsunuz ki hele e, uyku anınızda bu sese maruz kalırsanız bir defa e, büyümenize kadar, büyümenize etkisine kadar bunu konuşabiliriz, zararlarından bahsedebiliriz.
Havaalanlarında uçakların iniş kalkış yaptığı yerlerde çalışan kişiler sizce neden kulaklık kullanıyorlar? Bir inşaat yapılırken duvarlarda neden ses geçirmeyen malzemeler kullanılmaktadır? Evlerimizdeki camlarda neden sesin iletilmesini önleyecek şekilde çift cam kullanılıyor? Sinema salonlarının kumaşla kaplanmasının amacı nedir? Bütün bunlar ses kirliliğinden korunmak içindir. Ses kirliliği hem çevreyi hem de insan sağlığını olumsuz etkilemektedir.
Gürültü hem sağlık problemlerine hem de davranışsal bozukluklara neden olabilir. Gürültünün insan sağlığı üzerindeki etkilerini şöyle özetleyebiliriz. Gürültülü ortamlarda bulunmak kalıcı veya geçici işitme kayıplarına neden olabilir. Gerginlik ve sinirliliğe neden olabilir.
Arkadaşlar bunları isterseniz e, not defteriniz varsa onlara küçük küçük not da alabilirsiniz.
Yüksek tansiyona, solunum ve dolaşım bozukluklarına neden olabilir. Stres, uyku düzeni bozuklukları, dikkat dağınıklığı ve iş veriminin düşmesine neden olabilir. İş kazalarına neden olabilir. Ses kirliliğinin çevremize ve bize ne kadar zararlı olduğunu gördük. Daha yaşanılır bir dünya için ses kirliliğinin önlenmesi gerekmektedir. Sizce ses kirliliğini önlemek için ne gibi tedbirler almalıyız? Gelin hep birlikte öğrenelim. Ulaşım araçlarının neden olduğu gürültüyü azaltmak için gerekli tedbirler alınmalıdır. Gereksiz yere korna çalmak yasaklanmalıdır. Eğlence mekanlarında çevreye saygı kuralları aşılmayacak şekilde gürültü ayarlaması yapılmalıdır. Kalabalık ortamlarda yüksek sesle konuşulmamalıdır. Evlerin fazla olduğu yerlerde gürültüye neden olabilecek mekanların ses denetimleri sıklıkla yapılmalıdır. Ses kirliliği önlendiğinde insanlar daha mutlu ve huzurlu olurlar. İş verimleri yükselir. Görsellerde verilen ortamların hangilerinde ses kirliliği vardır? Ses kirliliği olabilecek ortamları işaretleyin.
Şimdi arkadaşlar kendi halinde ders çalışan bir çocuğun ses kirliliğine sebep olabilmesi imkansızdır. Bunu işaretlemiyoruz. Bir kuşun cıvıltısında böyle bir şeyden bahsetmemiz mümkün değil. E, ders çalışan bir, kitap okuyan bir çocukta da ses, e, gürültü kirliliğinden bahsedilemez. Fakat e, korna sesinden bahsedilebilir. Kalabalık insanların bir arada bulunduğu yerlerde ses kirliliğinden bahsedilebilir. E, uçak sesinden de aynı şekilde, çünkü yüksek bir ses olduğu için bu kirliliğe sebep olur.
Sözcükleri boşluklara sürükleyerek ifadeleri tamamlayın.
Ee, başlayalım okumaya. Ses kirliliğinin diğer adı arkadaşlar gürültü kirliliğidir. Bu şekilde söylenir. E, nokta nokta sesleri ses kirliliğine neden olmazken e, burada ses kirliliğine kuş seslerini yazabiliriz buraya. Kuş sesleri ses kirliliğine neden olmazken e, iş makinesi, büyük kamyonlar olsun, e, kepçeler olsun, bunların sesleri gürültü, ses kirliliğine neden olur. Bunu işaretliyoruz. E, nokta nokta sesler, e, ses kirliliğine neden olan başlı etmenlerdendir. Bunu trafik diyebiliriz. Ses kirliliği işitme kayıplarına neden olabilir. Ses kirliliğini önlemek için kalabalık ortamlarda yüksek sesle konuşmamalıyız.
E, şimdi ödev kitabımızı açıyoruz. Burada e, bu konuyla ilgili olarak e, yüz on dokuzuncu, yüz yirminci, yüz yirmi birinci, yüz yirmi ikinci, yüz yirmi üçüncü ve yüz yirmi dördüncü sayfaları tamamlayacağız arkadaşlar. Daha sonra diğer üniteye geçiyoruz. Şimdi biz yüz on dokuzuncu sayfayı tekrar açalım. Yapacağımız ödevleri beraber bir inceleyelim. Burada sol tarafta gördükleriniz bir cümlenin başı, sonra sağ taraftakiler ise o cümlenin devamı. Biz bu cümleleri oluşturmamız isteniyor. Birincisinden başlayalım. Bir sesin duyulabilmesi için ne olması lazım e, diyor. Bu yan taraftakilerden inceliyoruz hepsini. Birincisine bakalım. Ses kirliliğine neden olur diyemeyiz. Araçların olumsuz etkileri vardır, bunu da diyemeyiz. Bir sesin duyulabilmesi için o sesin belirli bir şiddette olması lazım. Evet, doğru, cümlenin devamı bu arkadaşlar. Buradaki biri geliyorsunuz, bu, bu kısma yazıyorsunuz. Bunları tamamlamış oluyorsunuz. Sonra diğerle aynı şekilde diğer cümleleri de sol taraftan okuyup sağ taraftan devamı olması gerekenleri yazıyorsunuz. Bir diğer çalışmamız bir bulmaca çalışması. Ses üreten şey, ses işitme cihazı, bunlar soru kısımları, cevaplarımız aşağıdadır arkadaşlar. Birincisini okuyalım. Ses üreten her şeye ne denilir? Ses kaynağı şeklinde söyleyebiliriz bunu. Bir numaraya bunu yazıyoruz. İki, ses işitme organı, kulak. ikiyi buluyoruz ve bunu tamamlıyoruz. Sonra diğer kısma geçelim. Bu da kolay bir etkinlik. Burada bizden şunu istiyor. Gürültülü ortamların sütununu maviye, diğer ortamların sütununu istediğimiz renge boyayalım diyor. Biz bunları şöyle bakalım. Pazar yerleri gürültülü, gürültülüdür arkadaşlar. Bunu maviye boyayabilirsiniz. Tiyatro salonları gürültüsüzdür. Sessiz olunması lazım. Bunu istediğiniz bir renge boyayabilirsiniz. Diğer şekilde sütunları da tamamlayalım. Alttaki çalışmamızda ise e, aşağıda belirtilen ortamlardaki ses kirliliğine karşı alınacak önlemi e, diğer taraftakilerle eşleştirelim diyor. Birincisinde Ü harfi var. Nedir bu? Dışarıda oluşan sesin evin içine girmesini engellemek için insanlar ne yapar? Gereksiz korna çalınmamalıdır. Hayır, bu değil. Binalara ses yalıtı, ses yalıtımı yapılmalıdır. Evet, bu arkadaşlar. Ü harfini alıyorsunuz. Bu kısma yazıyorsunuz. Komşumuza rahatsızlık vermemek için televizyonun diye başlayan bir cümle var. Devamında ne var? Ee, ve müzik aletlerinin sesini fazla açmamalıyız. F harfini de buraya yazıyoruz. Diğer etkinlikleri de siz yapıyorsunuz bu sayfadaki. Ee, sonra yüz yirmi birinci ve yüz yirmi ikinci sayfa arkadaşlar daha önce işlediğimiz aydınlatma ve ses teknolojileri kısmının bir değerlendirmesi şeklinde devam ediyor. Ee, sonra yüz yirmi üç ve yüz yirmi dört ise aynı şekilde bu da iki ünitenin e, bir genel değerlendirmesi. E, yüz yirmi birinci sayfadaki birinci soruyu yapalım. Ses kaynağından çıkan sesler farklı uzaklıklardan aynı gürlükte duyulur. E, boşlukta yer kaplar. Yukarıdaki verilen ifadeler için ne söylenebilir?
E, bu iki ifadeden de e, doğru ve yanlış olanları inceleyelim. Farklı uzaklıklardan aynı gürlükte duyulur arkadaşlar. Bu kesinlikle yanlış. E, ses kaynağından çıkan bir ses yakın olan bu sesi daha iyi duyarken uzak olan daha farklı şekilde duyar. Bu yanlış. Ses boşlukta yer kaplar kısmı, bu da yanlış arkadaşlar. O zaman B şıkkını işaretliyoruz. Bu sayfayı ve arkasındaki sayfayı tamamlıyorsunuz. yüz yirmi üçüncü sayfada ne var? Bu kısımdaki birinci soruyu da yapalım. İnsanlar her şiddetteki sesi duyamazlar. iki. Yalnızca canlı varlıklar ses çıkarabilir. üç. Ses kaynakları doğal ve yapay olarak sınıflandırılır. E, yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? bir doğru, e, insanlar her şiddetteki sesi duyamazlar. Bu kesinlikle doğru arkadaşlar. iki ise canlı varlıklar ses çıkarabilir. Hayır, sadece canlılar değil cansızlar da çıkarabilir. üç de doğru. Burada bir ve üçü işaretliyoruz arkadaşlar. Diğerlerini siz tamamlıyorsunuz. Kolay gelsin.